Jesus da büyük hoca ama burası Türkiye. Burası Al Hilal değil, Arabistan değil. Sen de hocanın bir bildiği vardır dersin. Bir bildiği falan yok.
Jesus'un talimatlarıyla herkes basıyor.
Eş zamanlı aksiyon, full artı full tansiyon. Bugün biz değil geceler şampiyon. Canım yansın seneler takmıyorum. Wow, eş zamanlı aksiyon, full artı full tansiyon. Bugün biz değil geceler şampiyon. Canım yansın seneler takmıyorum. Wow, cehenneme hoş geldin. Bugün de her şeyi boş verdim. altı yüz watta yetişti bu çiçek. Babalar on yine kafalar fişek. Wow, önümü görmüyorum. Yine mi gülmüyor bize bu felek? Yeah, bir tek de dönüyorum. Böylesi çevirme görmedi göbek. Eş zamanlı aksiyon, full artı full tansiyon. Bugün biz değil geceler şampiyon. Canım yansın seneler takmıyorum. Wow, eş zamanlı aksiyon, full artı full tansiyon. Bugün biz değil geceler şampiyon. Canım yansın seneler takmıyorum. Wow.
Bırakın abi.